Peki efendim dün e, sektör kurulu toplantısına katıldınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii Hazır Giyim Sektör Kurulu toplantısından önce bizim e, Sayın Bakan Yardımcımız e, Funda Hanım'la bir e, Brexit üzerine toplantımız oldu açıkçası. O toplantı önemli bir toplantıydı. Onun arkasında biz normalde Hazır Giyim Sektör Kurulu toplantısını bu hafta, bu sefer Cuma günü Bursa'da yapacaktık. Bursa Birliği'nin ev sahipliğinde. E, dün e, Funda Hanım'la yapacağımız toplantı olunca Hazır Giyim Top-, Sektör Kurulu toplantısının arkasına ekledik. Funda Hanım'la yaptığımız toplantıda Brexit e, sonrası İngiltere ile ilgili ticari ilişkilerimizi konuştuk. Çünkü İngiltere bizim on üç milyar dolar ihracat yaptığımız, beş milyar dolar ithalat yaptığımız, ithal yani e, dış ticaret fazlası verdiğimiz ülkelerden bir tanesi ve bu bayağı İngiltere gibi ülkeyle veriyoruz. Bu hepimiz için çok önemli. İngiltere bizim ticari, önemli ticari partnerlerimizden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Bu arada deniz ihracatında da Birleşik Krallık şu anda uzun süredir e, birinciliği elde tutuyor. Yani yaklaşık deniz ihracatının yüzde on üçünü biz de e, İngiltere'ye yapıyoruz. Tabii burada Brexit sonrası e, biliyorsunuz şu anda Brexit yokken Gümrük Birliği dolayısıyla e, aramızdaki ticarette e, birçok vergiler sıfırdı. E, ama eğer e, şu anki durumda yani yeni bir S T A ya da bir anlaşma, gümrük anlaşması yapılmazsa birçok ürünümüze yüzde on iki bir vergi gelecek. Bu da e, rakiplerimizle şu an sahip olduğumuz avantajı ortadan kaldıracak açıkçası. E, dün bizim edindiğimiz izlenim şu, orada daha çok Avrupa Birliği ile e, şu an daha anlaşmış durumda değil İngiltere. Avrupa Birliği ile bir anlaşma imzalayıp Avrupa Birliği ile anlaştığı, yaptığı imzalamadan, anlaşmadan sonra, imzaladığı anlaşmadan sonra e, onun arkasından da Türkiye ile hemen hemen aynı bir anlaşma imzalayacak gibi görünüyor. Bu bir yorum. E, benim yorumum, onu söyleyeyim, anladığım dün toplantıdan. Arkasından gelecek olan Hazır Giyim Sektör Kurulu toplantısı da bizim her iki ayda bir yaptığımız, e, gerçi bu ara pandemi dolayısıyla pek yüz yüze gelememiştik. Sektördeki problemlerin konuşulduğu, işte yapılacak olan fuarların konuşulduğu ya da e, e, mevzuatla ya da yönetmeliklerle ilgili konuların dile getirildiği e, toplantılar. Dün de o toplantımızı Bursa'dan, İzmir'den, İstanbul'dan katılan başkan ve başkan yardımcı arkadaşlarımızla beraber e, gerçekleştirdik.